Herkese merhabalar. VIP Raydolap ailesine hoş geldiniz. Burada görmüş olduğunuz ürünümüz giyinme odası örneğimiz. Bu bölümde gördüğünüz gibi bir çekmece grubumuz var. Çekmecelerimizin hepsi frenli sistemdir. Aksesuar çekmecelerimiz içleri kumaş kaplıdır. Askı borularımız aydınlatmalı sistemdir. Burada bir kilitli kapak görüyorsunuz. Ufak tefek değerli eşyalarınızı koymak için. Onun altında gene hareketli, raylı raf sistemlerimiz. Günlük bir askı altında bir pantolonluk aksesuarı. Tavana kadar kıyafet asabilmeniz için asansör askı dediğimiz sistemleri kullanıyoruz. Altlarında gene günlük askılar ve çekmeceler. Köşede gördüğünüz gibi uzun askı. Burada bir pantolonluk sistemimiz var. Erkek pantolonları için özellikle. Kol düğmesi, saat, güneş gözlüğü gibi ürünlerinizi koyabileceğiniz, üzeri cam olarak hazırlanmış, içini rahat görebilmeniz için tasarlanmış bir giysi odası. Hepinizi Masko Mobilya Kenti vip Raydolap firmasına bekliyoruz.